F. Ordu. Bozkır Türk devletlerinde hemen her Türk muharip durumunda olduğundan ve askerliğe hususi meslek gözüyle bakılmadığından Türk ordusunun diğer bütün yerleşik ve orman kavimlerinden en büyük farkı ücretli olmayışı ve daimiliği idi. Yukarıda idare teşkilatında saydığımız ünvan ve rütbelerin sahipleri aynı zamanda emirlerindeki askeri güçlerin başında her zaman savaşa hazır kumandanlardı. Merkez orduları barış devrelerinde salahiyeti bir başbuğun sorumluluğu altında, mesela Batı Hunlarında Onegesius, On Üges, Göktürklerde Tonyukuk, sonra Kültegin idi. En büyük askeri birlik 10.000 kişilik kuvvet idi. Bu birliğe Tapkaçlar, Göktürkler ve Uygurlarda tümen adı veriliyordu. Tümenler binlere, yüzlere, onlara ayrılmış ve başlarına ayrı ayrı kumandanlar tayin edilmişti. Türk tesirindeki yabancı ordularda da görülen bu onlu teşkilat ilk olarak Asya Hun İmparatoru Motun devrinde tespit edilmektedir. Asya Hunları, Avrupa Hunları, Göktürkler devirlerinde sağ ve sol veya doğu ve batı, başbuğların yüksek idaresi altında eğitilen ve onların emirlerinde savaşlara katılan ordunun bu onlu sistem içinde onbaşılardan tümenbaşılarına doğru belirli bir kumanda zincirinde birbirine bağlanması, esas karakteri şüphesiz askeri olan eski Türk devletinin kabilevi, tribal kalıptan kurtarıyor ve hiç olmazsa devletin sahibi bulunan unsuru disiplin içinde ortak gayeler etrafında birleştiriyordu. Bu sayede kurulan Büyük Türk İmparatorlukları aynı zamanda disiplinli ve o çağların en kudretli askeri gücünü meydana getiren ordulara sahip idiler. Sayıları hakkında yabancı kaynaklardan mübalağalı rakamlar verilmekle beraber yine de kalabalık olduğu muhakkaktı. Mamafih Türkler zamanının müşkil şartları içinde dahi yiyecek ve malzeme ikmallerini kolayca yapmak çarelerini bulmuşlardı. Başka orduların gerisinden binlerce baş sığır sürüleri sevk etmek zorunda kalınırken Türkler yiyecek ihtiyaçlarını et konservesiyle karşılıyorlardı. Konserve et Çin'de ve Avrupa'da ortaya çıkmasından en aşağı 500 bin sene önce Türklerce biliniyor ve bazı Latin yazarların Hunların çiğ et yediklerinden bahsetmeleri eğerlere bağlı çantalarda taşınan bu kurutulmuş et konservesini tanımamalarından ileri geliyordu. Her çağın tekniğine göre en tesirli silahlarıyla donatılan Türk ordularında mesela Sabarlarda görülmemiş savaş aletleri, Kumanlarda neft atan yangın mermili mancınıklar, başlıca silah ok ve yay idi. Türkler at sayesinde süratli ve seri manevra kabiliyetine sahip oldukları için uzaktan savaşı tercih ederlerdi. Çeşitli yayları vardı. Bunlardan gerilmesi en güç fakat vuruculuğu en fazla olanı çift kavisli ve reflefi yaylardı. Oklar da çeşitliydi. Bunlar arasında da Hunların yaptığı ve ilk defa Motun zamanında kullanıldığı bilinen ıslıklı veya vızıldayan oklar en korkunç olanıydı. Türkler dört nala giden at üzerinde dört istikamette ok atmakta mahir idiler. Düz, yivli veya çengelli temrenler ok uçları kullanan Türkleri iyi kement atmasını da bilirlerdi.
Yakın muharebede kargı, mızrak, süngü, kalkan ve kılıç kullanan Türkler birliklerine göre değişen renklerde bayraklar taşırlardı. En yaygın Türk bayrağı tuğ, başında bir demet yaban sığırı kuyruğunun dalgalandığı ve ipek kumaş parçasının asılı bulunduğu sırık bayrak idi. Ayrıca türlü bayraklar vardı. Savaş meydanlarında süvariler atların renklerine göre belirli kanatlarda mevki alıyorlardı. Milattan önce 201'de Çin İmparatoru Kaoti'yi kuşatan Mot'un savaş nizamı böyleydi. Bunun dört kozmik cihetle ilgili olduğu ileri sürülmüştür.